Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Tonguç Akademi'den aldığım cillop gibi kitap serisini açalım. Şöyle. Şuradan güzel bir şekilde. Aldığım kitapların adı Yaz Tatil Kitabı. 7. sınıf için. Şöyle kitapları da zaten göreceksiniz. Şimdi ilki böyle. Şu 0'dan 7'ye hazırlık setim. Şöyle biraz kendime doğru tutayım da. Böyle yeşil bir set. İçinden 2 adet kitap çıkıyor. Şöyle açalım. Bir tanesi 0'dan 7'ye konu anlatımlı soru bankası sayısal için. Bir tanesi de sözel. Tabi biraz burası kargodan da şey olmuş. Buruşmuş ama olsun o kadar. Ben düzeltirim. 0'dan 7'ye yine sözel biçiminde. İçinde ne var ona da bakalım. Genel olarak böyle resimle konuyu anlatıyor. Sonra soru var. 5-6 tane soru şeklinde gidiyor. Onun dışında test geç diye bir kısmı var. Yani burada daha çok soru var. Konuyu anladım mı diye. Matematik de keza öyle. Ve asıl önemli olan yaz tatil kitabı. Ve içinde hediyeler de var. Evet, şaşırdım. Şöyle bir şey de vermişler. Başarının formülü diye. Şu kare koddan okutabilirsiniz de. Siz de bakın. Oo! Anne, dershane için %20 indirim kodu veriyorlarmış. İndirim kodu veriyorlarmış. Bu da bilgi fişi. Tamam. Burada kafa defterimiz. İçinde bir sürü bilgi var. Yani yazabilirsiniz. Mesela bir tane söz var. Başarının sırlarından biri geçici başarısızlıkların bizi yenmesine izin vermemektir. Mark K. Böyle önemli insanların sözleri de var. Ayrıca hediye olarak da çiçek açan kalem, kahkaha çiçeği diye bir kalem daha var. Şurada zaten kapsülü falan var. Bir adet de yaz tatil kitabı. İşte bunu istiyordum ben. Bu. Türkçe, matematik ve fen bilimlerinden oluşuyor. %100 MEB uyumlu. Şöyle açalım. Evet. Ders programı. Böyle gördüğünüz üzere birinci dönem, ikinci dönem kısmı diye gidiyor.
Mesela diyor ki Mayıs'ta ikinci dönem ikinci yazılı kampı, Nisan ikinci dönem 7. sınıf şampiyon kampı devam, Nisan ara tatili ikinci dönem öyle mesela. Temmuz'da 6'dan 7'ye hazırlık kampı bu kitabı yapacakmış. Hazırlık dönemi buradan başlıyor. 1 doğru 1 yanlış, 1 doğru 2 yanlış, 2 doğru 1 yanlış, 2 doğru 2 yanlış diye gidiyor. Dinlenme tesisleri falan. Evet. Buralara geçtik, şöyle göstereyim. Ondan sonra yazılılarla alakalı kitaplarımız da var. Bu mesela şuradaki bu gördüğünüz kitaplar şampiyon paketten alabiliyorsunuz. Şuradakiler. Bunların hepsi şampiyon paketten geliyor. Bunlar da işte benim aldığım paketten geliyor. Bu da yaklaşık 700 liraya falan civar ediyor benim aldığım kitaplar. Onun dışında dershane, YouTube'dan alakalı ve soru tipleri de şöyle göreceğiniz üzere böyle soru tipleri var. Yani genel olarak kitap güzel. Burada mesela testlerde kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı bakabiliyorsunuz şöyle. Nerede? Ha. Dur. Ha. Şurası. Tam şurası. Şurada gözüküyor. Onun dışında bakalım daha ne var. Böyle şeyler var ya. Kısacası bunlar. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. 6. sınıftan 7'ye tekrar yapıyorsunuz. Şöyle cevap anahtarı bu şekilde. Küçük bir şekilde hazırlamışlar. Onun dışında notlarım var. Kaç günde ne yaparsınız yok da seviye tespit sınavı var. 6 dakikada mesela. Böyle bir sınav yapmışlar, koymuşlar. Seviyemizi test edelim diye. Onun dışında da herhalde hepsinin sonunda hani ne kadar iyi yaptıysa. Bir de buraları konu anlatımları şöyle buralara konu anlatımı yapmışlar. Bu da gayet güzel bir şey. Ya kitap özünde böyle. Zaten bence ucuz olarak güzel. 6'dan 7'ye hazırlık seti diye şurada geçiyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıkla kalın.